Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Zamanda yolculuk. Son zamanlarda arkadaşlarım çok fazla çalıştığımı, sürekli kitap okuduğumu, onlarla hiç oyun oynamadığımı söylüyorlar. Ama ben böyle çok mutluyum. Okumayı, araştırmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Bu hafta deniz atlarıyla ilgili araştırmalar yapıyorum mesela. Deniz atları hangi oyunları oynuyorlar, ne yiyorlar, nerelerde yaşıyorlar? Yeni şeyler öğrenmek çok eğlenceli.
Biba! Biba! Çık dışarı oynayalım Biba.
Gelemem Çupa. Birazdan tarım kulübüne gideceğim.
İşte bu çok şaşırtıcı Biba. Demek okumak ve çalışmak dışında da bir şeyler yapabiliyorsun.
Çok vaktim yok Çupa. Sonra görüşürüz.
Ne kadar sonra Biba? 100 yıl sonra mı? 1 saat sonra mı?
Bilmiyorum Çupa. Sonra görüşürüz. Yani bir ara. Şimdi tarım zamanı. Azıcık toprakla oynayayım. Hop.
Biba!
Hı? Aa, aa.
Demek sonunda çalışmanı bitirdin.
Hı? Evet, biraz ara verdim.
Çok güzel. Hadi gel öyleyse oynayalım. Kaykaya binelim.
Benim şimdi tarım kulübünün çalışmalarına katılmam gerekiyor Tuti. Sonra oynasak olur mu?
Ne kadar sonra Biba?
İşim bittikten sonra. Görüşürüz Tuti. Hop.
Sen de ikna edemedin.
Aa! Sonra dedi.
Hep sonra diyor. Sonra.
Ha?
Çalışması, okuması, sürekli bir şeyleri araştırması çok güzel. Ama arada bizimle de oynasaydı daha güzel olurdu.
Hı hı.
Aa! Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Biba'yı bizimle de vakit geçirmesi için nasıl ikna edeceğimizi biliyorum.
Nasılmış?
Dinleyin.
Oy Biba!
Ah, Takahamsi. Merhaba, sen de mi buradaydın?
Evet de uzun zamandır göremiyordum seni. Kulübe katıldığını duyunca ben de koştum geldim. Dedim Biba ile iki laf edeyim. Azıcık hasret gidereyim de.
Hı? İyi yapmışsın Takahamsi. Ben de seni özlemiştim.
Oy, bitirdin mi çalışmalarını Biba? Nasıl gidiyor araştırmaların?
Ha?
Hı?
Aa, aa, aa.
Ne oldu Biba?
Bir deniz atı.
Oy, hiç böylesini görmemiştim de. Çok değişik bir deniz atı bu da.
Haklısın Taka Hamsi. Bu sularda görmeye alışık değiliz bu deniz atlarını.
Oy, nereye gidiyorsun da? Ne güzel konuşup sohbet ediyorduk.
Sonra Taka Hamsi, sonra.
Sonra. Peki öyle olsun da.
Aa, bir deniz atı sürüsü. Top oynuyorlar.
Biba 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 biba. Biba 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 biba. Biba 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 biba. Biraz dışarı çıksana. Biba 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 biba. Benimle oynasana. Biba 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 biba. Çok üzülürsün sonra. Biba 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 biba. Çok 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 sonra. Her şey yerinde, her şey zamanında güzel. Kaçırma o anı, günler şıp diye geçer. Her şey yerinde, her şey zamanında güzel. Kaçırma o anı, günler şıp diye geçer. Biba biba biba. Biraz dışarı çıksana. Biba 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 biba. Benimle oynasana. Biba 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 biba. Çok üzülürsün sonra. Biba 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 biba. Çok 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 sonra.
Ha? Aa, zaman nasıl da geçmiş hiç anlamamışım. Bosfor'a gidip arkadaşlarımı göreyim. Hı? Hı hı. Hı? Aa, burası Bosfori mi? Buralar ne zaman değişti böyle? Hı? Babu'nun icatları her yerde. Çok ilginç. Çupa ile Babu nerede acaba? Hı? Hmm. Aa.
Buyur evladım.
Hı? Merhaba amca. Ben Babu'ya bakmıştım.
Babumu, o da kim?
Bu atölyenin sahibi.
<laughs> Sen şu çok çok geçmiş zamanlarda yaşamış babuyu soruyorsun sanırım.
Hı? Mucit olan genç Babu'yu soruyorum ben.
Evladım, çok eski zamanlarda dediğin balığın yaşadığı söyleniyor. Hatta kendi benim büyük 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 dedem olurmuş. Ama benim tarihle aram pek iyi değildir.
Hı?
İstersen kütüphaneye gidip bir araştırıver.
O, hmm.
Güle güle.
Aa, aa.
Burada şaşırmış biri var galiba.
Ha?
Sırtına dokunayım da kendine gelsin.
Ha.
Hı?
Çupa, seni gördüğüme çok sevindim.
Hı?
Neler olduğunu bir bilsen. Az önce...
Bir dakika, bir dakika. Ben çupa değilim. Beni başkasıyla karıştırdın galiba.
Sen Çupa değil misin? Peki kimsin?
Benim adım Çupita. Ama biliyor musun, çok çok eski zamanlarda bu sularda çupa adında bir balık yaşarmış. Bu balık çok iyi su kaykayı yaparmış.
Neler oluyor böyle? Sanki başka bir zamandayım. Benim hemen bir gazete bulmam gerekiyor.
<laughs>
Hı? Aa, aa,
Boğaz'ın yeni icadı ışınlanma makinesi yarın Bosfori Meydanı'na geliyor.
aa, ama bu bir robot.
Yeni futbol turnuvasının tarihi belli oldu. Tam 2 ay sonra, yani 25 Kasım Patı 2200 tarihinde olacak.
2200 mü? Aa, ama bu nasıl olur? Aa, ne zaman geçti zaman böyle? Ben nasıl geldim bu zamana? Ha, deniz atlarını izlerken zamanda yolculuk yapmışım. Ama nasıl? Ha,
Oy, ne oldu sana böyle evladım? Neye üzülüyorsun böyle?
aa, ama sen
Bana Takita Hamsi derler.
Taka Hamsi'ye çok benziyorsunuz.
Benzerim tabii de. Kendisi benim büyük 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 dedem olur.
Taka Hamsi benim arkadaşımdı. Onu çok severdim.
Oy, demek benim dedemle arkadaştın öyle mi de? Anlatsana nasıl biriydi?
Çok iyi biriydi. <laughs>
Aa, Takita Hamsi.
Hı?
Bu küçük balık da kim?
Sahi çocuk, senin adın ne de?
Benim adım Biba.
Benim büyük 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 dedemi tanıyormuş da.
Öyle mi? O zaman benim büyük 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 ninemi de tanıyordur.
Tanıyorum tabii. Adı Tuti'ydi. Benim en iyi dostumdu. Birlikte kitaplar okurduk.
Demek en iyi dostundu.
En iyi dostun Taka Hamsi değil miydi da?
Hepsini çok severdim.
Onlarla oyun oynar mıydın?
<laughs> Ben oynardım tabii ama son zamanlarda onlara fazla vakit ayıramamıştım. Onları ihmal etmiştim. Ama bilseydim zamanda yolculuk yapacağımı, bilseydim geleceğe geleceğimi, bilseydim dostlarımın geçmişte kalacağını. Onlarla daha çok oynardım. <laughs>
Demek geçmişten geliyorsun.
Evet, ama nasıl geldiğimi bilmiyorum.
İstersen seni geçmişe geri gönderebiliriz.
Hı? Yapabilir misiniz?
Tabii yaparız da.
Teknolojimiz çok ilerledi.
Lütfen beni arkadaşlarımın, sevdiklerimin yaşadığı zamanlara geri yollayın. Çok özledim onları.
O zaman söz ver bize. Bir daha arkadaşlarınla oyun oynamayı unutmayacaksın.
Yok, unutmam. Nasıl giderim geçmişe?
Önce gözlerini kapatmalısın. İşte böyle.
Hı?
Şimdi açabilirsin.
Hı? Nasıl yani? Geldim mi? Bu kadarcık mıydı?
Hiç geleceğe gitmedin ki.
Oyun bittiyse biri bana yardım edebilir mi? Bu kostümün içine sıkıştım. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Hı? Her şey bir oyun muydu?
Evet Biba. Son zamanlarda bizimle hiç vakit geçirmiyordun. Biz de sana böyle bir şaka yapmak istedik.
Aslında fikir Babu'nundu.
Hepimiz bu fikri çok sevdik de hemen yapalım dedik.
İşe de yaradı ama, öyle değil mi?
Beni çok ama çok üzdünüz. Bu hiç iyi bir şaka değildi.
Bize kızdı galiba.
Çok korktu da gerçekten geleceğe gittiğini sandı.
Her şeyi o kadar güzel hazırladık ki ben bile inandım gelecekte olduğumuza.
Böyle olacağını düşünmemiştim. Gidip özür dilemeliyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, koca burun, burada olduğunu bilmiyordum. Biba'yı çağırabilir misin?
Bibalar artık burada oturmuyor.
Aa, nasıl yani? Daha biraz önce beraberdik.
Size söylemedim mi? Bu evde artık ben oturuyorum. Buraya ben taşındım. Biba da başka bir yere taşındı.
Hiç haberimiz yok. Nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum. Sadece çok uzaklara, çok çok uzaklara gittiğini biliyorum.
Ne taraftan gitti? Belki yakalarız. En azından vedalaşalım.
Meydana doğru gitti.
Koşun da gidip yakalayalım.
Hiçbir yerde yok.
Demek taşınacaklardı. Hiç haberim yoktu.
Bize de çok kırıldı.
<laughs> Biba! Biba! Oy!
Biba'yı çok özleyeceğim.
Ben de. <laughs>
Merhaba.
Ha?
Neden üzgünsünüz böyle arkadaşlar?
Biba! Biba! Evine gittik senden özür dilemek için ama yoktun.
Koca burun taşındığını söyledi.
Bizi bırakıp nereye gidersin Biba?
Hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar.
Ha? Ama koca burun sizin eve taşınmış.
Şaka yaptım size arkadaşlar.
Şaka mı?
Bana hazırladığınız şaka o kadar güzeldi ki ben de benzer bir şey yapmak istedim size. Tabii sizinki kadar güzel olmadı.
Aa, şaka olmasına çok sevindim Biba.
<laughs>
Artık bize kızgın değilsin değil mi de?
Değilim tabii. Hiç kızmadım ki. Peki ya siz? Sizinle yeterince vakit geçirmedim diye bana dargın mısınız hala?
Hayır Biba, biz sadece seni çok özlemiştik.
Ben de sizi çok özledim.
<laughs> Her şey yoluna girdiğine göre artık yarışabiliriz. Hop! <laughs>
Hey! Beni de bekleyin.
Oy!
<laughs>
<laughs>
Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Balık dili. Biz Bosfori balıkları misafirperverliğimizle ünlüyüzdür. Her yıl yüz binlerce balık göç yolu olarak kullanıyor sularımızı. Ve Boğaz'da bir süre misafirimiz olarak kalıyorlar. Misafirlerimize balıklava, yosun çayı ve simitlerimizi ikram etmeyi çok seviyoruz. Her kültürden ve dilden misafirlerimiz oluyor. Bazen iletişim konusunda bazı küçük sorunlarımız da olmuyor değil.
Kaça paça, kaça paça.
Daha fazla yemek katın tabağıma diyor galiba.
Koy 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 yesin.
Hı?
Afiyet olsun.
Hmm.
Kaça paça.
Bir şey oldu misafirimize. Balık Buraz çağırın hemen. Balık Buraz.
İşte bu sorunları aşmak için balık dili ve edebiyatı dersimizde başlıca dünya dillerinin öğretilmesine karar verildi. Levrekçe, dalgaca, baharatça ve rüzgarca öğreniyoruz.
Biba!
Ha? Tuti geldi.
Vu vu, vi vi vi, va vu.
Sanırım rüzgarca hadi gel yarışalım demek istiyor. Benim gitmem lazım.
Ha, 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 ay.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Biba.
Vu vu, vi vi, vu vi.
Vu vu vi yarışa. Ne dedin şimdi? Dur aslında anlıyorum ama konuşamıyorum.
Rüzgarca çok zor bir dil. Ben de konuşabiliyorum ama anlamıyorum. Vuvi, vuvi, vu, vuvi, vu.
Çupa, ne dediğini anlamadım. Rüzgarcan pek iyi değil sanki.
Açıkçası ben de anlamadım ne dediğimi.
<laughs> Vu vu bi vu bi. Yarışa hazır mısınız demek istiyorum.
Hı?
Ha? Ben hazırım.
Ben de
1, 2, 3, başla!
beni geçemezsiniz.
Geçtim bile.
Hı?
Yarışı ben kazanacağım. <laughs>
Sen öyle san Tuti. Tabii ki ben kazanacağım.
Baba bi.
<laughs> Rüzgarca anlamıyorum Tuti. Ne diyorsun?
Oh, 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 dikkat et Çupa!
Ay!
Ay, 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 ay.
Sizi gidi balıklar sizi. Azıcık dikkatli yarışın canım.
Affedersin Martı.
Ay, oh.
Ne o? Yarıştan vaz mı geçtiniz yoksa?
Tabii ki vazgeçmedim.
Babu'nun atölyesine önce varan yener.
Hiç boşuna heveslenme Çupa. Ben gideceğim.
Hı? Beni bekleyin.
Balık dili çevirisi makinem gidiyor.
Ha?
Gitme. Gitti.
Ay.
Ha, çok mu önemli bir makineydi?
Evet, aylardır bu çeviri makinesi için çalışıyordum. Tüm balık dillerini çeviriyordu.
Tüm balık dillerini kullanmıyoruz ki Babu. Dünya sularında bir sürü dil var. Hepsini bilmek zorunda değiliz ki. Hatta bizim boğaz dilimiz bize yeter bence.
Olanlardan haberiniz yok demek ki.
Hı? Bir şey mi oldu?
Göç balıkları suyumuzdan hızlıca geçip gidiyor. Hiçbir misafirimiz olarak kalmıyor.
Aa.
Hepsi çok telaşlı ve endişeli görünüyor.
Aa, çok ilginç. Neden telaşlılarmış?
Bilmiyorum. Baharatça konuşan balıklar bir şeyler anlatıyor ama anlamıyoruz. Sularımızda baharatça bilen balık yok ki.
Ben varım babu.
Aa.
Baharatça da mı biliyorsun?
Hı hı.
Ne kadar kolay öğreniyorsun yabancı dilleri Tuti.
Hiç kolay değil Biba. Her boş vaktimde çalışıyorum.
Oo.
Kütüphanede öğrenmek istediğim dillerde kitaplar okuyorum. Misafir balıklarımızla sohbet etmeye çalışıyorum. Müzik dinliyorum. Çok çalışıyorum, çok.
Hadi o zaman hamsi meydanına gidelim. Baharat balıkları ne söylüyormuş öğrenelim.
Hamsi meydanına kadar yarışa var mısınız?
Hayır.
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 Peki.
Levrekçe, rüzgarca anlıyorum ama bir konuşamıyorum. Dalgaca, baharatça, ne çok yabancı dil var dünyada. Bir dil, bir balık, üç dil, üç balık, çok dil, çok balık. Öğrendikçe büyür, açılırsın dünya.
Bir dil bir balık, üç dil üç balık, çok dil çok balık. Öğrendikçe büyür, açılırsın dünyaya. Levrekçe, rüzgarca, dalgaca, baharatça, ne çok yabancı dil var dünyada.
Uy.
Hapşı! Bu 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 bi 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 bereker. Bula bula ba ma.
Uy. Tek bir kelime anlamadım da.
Ma ma. Kuba bahara biberi. Kuba biberi baba gelere. Hapşı! Pulna biberi. Pulna biberi. Hapşı! Hatta matta karabiberi. Hapşı! Ah vah ma. Vah ki ne vah.
Ne diyor Tuti? Haberler kötü mü?
Hem de çok.
Hı? Ay, bize de söyle Tuticiğim, biz de bilelim.
Baharat diyarından sularımıza doğru bir kum fırtınası geliyormuş.
Ay, inanmıyorum. Ne zaman geliyormuş?
Habara keki kezerde çal. Keki kezerde çal. Vah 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 vah. Hiç zaman kalmadı. Fırtına gelmek üzere diyor.
Aa, kaçın dostlar, kaçın.
Oy, ne yapacağız da? Evlerimize kaçıp camları kapıları kapatalım da.
Benim bir fikrim var. Boğazı kum fırtınasından nasıl koruyacağımızı biliyorum. Ama tek başıma yapamam.
Söyle bize babu. Yardım ederim sana.
Su baloncuğu camına ihtiyacım var.
Ben hemen gidip alıyorum.
Oy, ben de seninle geliyorum da.
Çok büyük bir cam fanus yapacağız. Hadi atölyeye gidelim. <laughs> Hapşı!
Hapşı! Fanus için neredeyse her şey hazır.
Ama hala cam baloncuğumuz yok. Hapşı!
Nerede kaldılar?
Oy, geldik de.
Heh, tam zamanında geldiniz. Verin bana baloncuğu. Hapşı! Şişiyor. Hapşı!
Hadi Biba, yosun çubuklarını yerleştirelim.
Aa.
Başardık.
Ay, yosun çubuklarını sıkı tutun. Kum fırtınası geliyor.
Oh.
Oy, cam baloncuğu kıracak da çok güçlüymüş bu fırtına.
Tuti, kum dili biliyorsan bir şeyler söyle de bitsin bu fırtına. <laughs>
Ah Çupa, üzgünüm, kum dilini bilmiyorum.
Yandık o zaman desene.
Oy.
Çubukları tutun arkadaşlar. Dayanın.
Oy. Ay, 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 ay.
Başardık. Fırtına gitti.
Artık hapşırmıyorum.
<laughs>
Oy, ben de hapşırmıyorum da.
Bosfori'yi kurtardık.
Oy.
<laughs>